Arkadaşlar. Hello bacılar.
Merhaba arkadaşlar, herkese iyi bayramlar.
Bugün köye geldik.
Biz bayramda köye geldik.
Evet. Arkadaşlar burada bizim tavuklarımız var. Yumurtalarını almışlar.
Yarın sabah da siz alırsınız.
Evet. Bakalım.
Erikleri de dalından topladık.
Gelin bakın.
Arkadaşlar gel.
Göster. Arkadaşlar daha demin akrabayla topladık biz bunları.
Burada ceviz ağacı var arkadaşlar.
Arkadaşlar Elif Nehir ilk defa köye geliyor. Köy hayatını yeni görüyorlar.
1,5 yaşında gelmiştik.
Arkadaşlar size ne yalan söyleyeyim, çok lezzetli hem de dalından.
Hı hı.
Arkadaşlar burada ceviz ağacımız var. Burada neydi anne?
Ayva.
Ayva.
Ayva ağacımız var. Şurada küçük köpeğimiz var.
Burada vişne. Burada vişne ağacım.
Güçlü.
Burada zeytin ağacım.
Zeytin.
Ama zeytinler daha çıkmadı.
Evet. Yine bir tane şöyle vişne ağacımız var. Şurada gelin arkadaşlar erik ağacını göstereyim size.
Annem tüküreyim bir yere.
Hı hı. Kızım onlar tohum doğaya karışacak ya, yeni ağaç olsun.
Güzel olur.
Arkadaşlar erik ağacımız var. Kovaya topladık biz bayağı.
Evet artık yarısı poşetler.
Bu nar ağacı.
Arkadaşlar benim çocukluğum anneannem olduğu için biz çocukken çok geliyorduk ama Elif ve Nehir ilk defa geliyorlar. Bebekken gelmişler de ama hatırlamıyorlar.
Hiç hatırlamıyorum.
Burada erik ağacı var. İşte bunlar bu ağaca ait.
Ha bak bu da nar olacak.
Bunlar ağacı sonbaharda açar.
Evet.
Arkadaşlar bakın şurada erikler var. Onlardan biz bayağı topladık ve bir tane tavuklara verdik.
Arkadaşlar bak burada koyunlar falan var ama şimdi yukarıda biraz giderken yine çekeriz size. Şimdi buranın çok meşhur bir çeşmesi var. Tatlı çeşme. Oraya gideceğiz. Giderken biraz oraları da çekeriz size. Şimdi bak burada koyunlar var. Ben biraz önce şuradan bir çektim. Short videolarımızdan da görebilirsiniz onları.
Hı hı. Arkadaşlar keşke size de şuradan eriği verebilsem. Öyle güzel ki.
Güzel mi? Beğendiniz mi? Benzemiyor değil mi bizim şeyden aldıklarımızı?
Yok.
Çarşıdan pazardan aldıklarımızı. Tamam.
Hiç özlemiyorum.
Bak bu da bizim dayımız. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Video çekiyoruz dayı.
Yapma.
Dayımızı da koyduk.
Evet videoyu çektiğimizde görürüz gene.
Elif Nehir köyde. <laughs>
Hadi gidelim hem 2000 olsa o.
<laughs> Ama çok güzel.
Çocuklar içiyor.
Ay özlemişim dayı köyü ya.
Bu videoyu izlerken <laughs> kendini görürsün artık.
Değil mi?
Bak bu da köy köpeğimiz. <laughs>
Gel küçük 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 gel. Gel küçük.
Ben oradan köyün bir resmini çektim attım o zamanlar.
Evet tepeye mi? Elif Nehir.
Oo, beton atmışlar buraya. Acaba çeşme akar mıdır?
Arkadaşlar şu arka dağlık şey gibi resim.
Resim gibi.
Resimin içindeymişsin gibi havaya bakın.
Bak kameramız konuşuyorlar. <laughs> Gördün mü? Güzel mi? Beğendiniz mi köyü?
O kadar prensesim ki yakışmıyor
Evet.
Elif Nehir.
oraya.
Elif Nehir dayına bırakayım sizi o zaman bir şey yaz tatiline kadar.
Ha.
Yaz tatili getirip bırakayım burada dayını.
Hayır hayır. O kadar prensesim ki yakışmıyor buralarıma.
Vay vay vay.
Sepet istemiyorsun ya. Vallahi.
Köpek fotoğrafı.
Evet, mutlaka köye gelin. Köy hayatını yaşayın değil mi?
Aynen.
Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Anne, inekler. <laughs>
İnek mi görmek istiyorsunuz? Bunlar inek de görmedi. <laughs>
İnek görmek istiyorum.
Tam at gördünüz ya.
İnek.
Ya inekler nasıl
İnek.
İnek yok artık kızım.
ama inekler artık
Köylerde de inek kalmadı.
Geçmiş olsunuz alırım. Neden?
Peki. Hadi şuradan dolanın. Bir çeşmeyi görün.
Düştüm arkadaş.
Arkadaşlara çeşmeyi gösterin.
Arkadaşlar bakın düştüm. Bana bir <laughs> geçmiş olsun.
Köy burası. Burada düşe düşe büyüyeceksin kızım.
Neyse olsun. Acımıyor ki zaten.
Şurada çok güzel bir tepe var arkadaşlar.
Arkadaşlar ama köy havası başka. Hiçbir yerde çöp yok.
Evet. Evet, pırıl pırıl bir de değil mi?
Aynen değil mi? Bizim orası çok çöp.
Kamera bile çok güzel çekiyor diyebilirim yani.
Çöpü varsaymayalım.
<laughs> Bak yerler de çok temiz, gübre.
Anne kaka.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar gübre.
Evet, gübre de görün arkadaşlar.
Arkadaşlar anne orayı buğula.
Tamam.
Anne şuraya gitmek istiyorum.
<laughs> Kızım oraya çıkamayız, o kadar da değil.
Anne lütfen. Çeşme nerede?
Çeşme nerede?
Bak dayın orada, dayının yanında.
Aa, ona ne diye sesleneceğiz?
Dayı.
O da başka benim.
Benim dayım senin dayın.
Her yerde gübre var ya. Başlayacağım. Dıta basıyor. <gasps> Kakaya basacağız şimdi.
Hadi gelin çeşmeye bakalım.
Kaka. <laughs> Ne kadar küçüksünüz böyle. Bir cennet papatya mı?
Dedim papatya.
işte böyle.
Öyle değil.
Nasıl?
Öf, tamam. Geldim. Bak asıl şöyle kullanıyor.
Dayına mı öğretiyorsun sen spor aletlerini?
Aynen be, bana öğretiyor be.
Asıl iki kişiyle kullanıyor. Aynen. Asıl böyle kullanıyor.
Bana öğretiyor bana.
Oh.
Aslında böyle kullanıyor.
Kızım siz köyde gezmeye gelmediniz mi? Bu spor aletlerine binmeye mi geldiniz?
Evet. Arkadaşlar şuraya geldik.
<laughs> Nehir.
Merhaba. Bu ne ya? Eşek sıpası kadar. Hadi göstersene.
Kocaman.
Merhaba. Olmuş bakın. Ekşi olmuş ama bana tatlı geliyor. Neyse. Bayağı.
Neye vereceksin? Tavuklara mı onlara?
Hı.
Dikkat et buradan düşme.
Biraz tavuklar da yesin. Tatlı ama neyse bir şey olmaz.
Hı. Önüne bak, buradan kayarsın. Benim arkamdan gel. Önüne bak.
Düşürdüm. Şunu. Tavuk.
Koş hadi verin.
Gübre olsun anne, yere attım. Tavuklar içeri giriyor. Sabah yemeklerini veririm yarın sabah.
Evet.
Arkadaşlar şimdi dersiniz yere niye çöp atıyorsunuz? Burası toprak alan gübre olur. Gübre olsun diye arkadaşlar.
Evet, yeniden ağaç olsunlar değil mi? Çıksınlar.
Sonra gene yiyek.
Gene yiyin.
Bakın, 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 bakın.
Çıktım tavuklara. Ha? Bak geldiler, yemek var diye.
Bak, bak yiyecek mi? Tam da nasıl isabet attım.
Bak bak, gördün mü?
Evet.
Arkadaşlar bugün bayramın ikinci günü. Biz yine köydeyiz.
Evet.
Ve sabah yürüyüşüne çıktık.
Evet, çok güzel. Öğlen oldu ama.
Öğlen yürüyüş.
Saat 12. Arkadaşlar bu videoyu
Erik falan topladık biz dayımla. Bakın arkadaşlar.
Bu da incir ağacı.
buraya verdi.
Evet.
Çok sıcak hava. İlk baş evdeyken üşüyordum.
Evet, dikkat edin inerken.
Ama dışarı çıkınca ne kadar sıcak olduğunu anladım.
Bir şey battı.
Bakın arkadaşlar.
Ay. Bak şu kenardan gidin. Çok diken yok.
Anne bayramı kutlu olsun.
Aa, bir dakika.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar bizi seviyor musunuz? O kadar seviyor, sevmiyor.
Seviyor.
Seviyor, sevmiyor.
Tik işareti.
Ne işareti?
Seviyor,
Tik. <laughs>
sevmiyor. Seviyor, sevmiyor.
Nehir bak orada akşam ben koyun görmüştüm bir sürü, biliyor musun?
Biz de inek gördük. İneğe daha kuzu diye sesleniyorduk.
Seviyor. Sevmiyor. Seviyor.
Kuzu diyeyim.
Arkadaşlar siz bizi seviyorsunuz. Arkadaşlar sesim birazcık kötü. Hastayım. Büyük bir köyümüz var arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar siz de bu videoyu izledikten sonra köye gidesiniz gelecek.
Evet, Elif Nehir burayı çok sevdi.
Evet. Büyük bir tane odası var. Anne vlog çeker miyiz?
Bakın erik ağacı.
Ha bak bunlar bebek erik.
Ay bunlar ne?
Tamamen bunlar organik işte. Tamamen organik erikler bunlar oluyor.
Bunlar ne?
Yeniyor tabii.
Erik. Yiyeyim mi? Yok sen ye anne ilk önce.
Ye. Bunlar tamamen organik erik işte.
İlk önce sen ye. Organik erik. Mış gibi. Arkadaşlar böyle ağaçlar koparın yiyin, bir şey olmaz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Komşunun sana komşunun.
Burada böyle. Bak yok burası anneannenin.
Arkadaşlar dalından arkadaşlar sonra tohumlarını yere atabilirsiniz, gübre olur.
Elif'le Nehir sabah burada çok şey topladılar arkadaşlar.
Dayımla.
Evet.
Erik.
Aynen. <laughs> Küçükler çok ekşiymiş. Açılıyor ama.
Arkadaşlar burası bizim bahçemiz.
Evet.
Oh ne güzel işte.
Ay çok güzel esiyor.
Arkadaşlar çok sıcak. Dondurma yiyin. <laughs>
<laughs>
Önemli ama. Bu ne?
Ay bak.
Kuzu.
Kuzu sesi.
Kuzu.
Kuzu.
<laughs> Biz eve gidiyoruz. Görüşürüz.
Arkadaşlar köy maceramız burada son buldu.
Bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like
Görüşürüz.
Görüşürüz.